Merhabalar, Sevginin Sofrası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok lezzetli bir tavuk göğsü yemek tarifim var. Karamelize soğanlı tavuk göğsü yapacağım. O kadar lezzetli, güzel olacak ki anlatamam. Çok az malzeme var. Soğan, tavuk göğsü ve diğer malzemeler zaten her evde olan malzemeler. Tavama hemen genişçe bir tavama biraz zeytinyağı koydum. 2 yemek kaşığı gördüğünüz gibi. Yarım ay şeklinde neredeyse 1 kilo 300 gram kadar da soğan var burada. Onları doğradım. Şimdi ısınmış olan tencereye ekliyorum ve soğanları karamelize oluncaya kadar kavuracağım. Tabii ki öncesinde biraz karabiber, biraz şeker, bir tatlı kaşığı kadar ekleyip karıştıralım. Ve ortayla yüksek ateş arasında, çok yüksek olmayan ama çok da kısık olmayan bir ateşte ara ara karıştırarak bir 10-15 dakika sürüyor bu süreç, kavuralım. Bir yandan da soğanlar kavrulurken diğer tarafta biz tavuk göğsünü hazırlayalım. Görmüş olduğunuz gibi yarım şekilde tavuk göğüsleri var elimde. Şu kalın tarafından görüyorsunuz. Tuttuğum taraftan böyle bıçağı bir ucundan sokarak bıçağın sivri ucunu tavuk göğsüne, diğer ucuna doğru yavaşça elinizle üstüne bastırarak tam ortasına gelecek şekilde kesiyorsunuz. Bir kez daha göstermek istiyorum. Bakın kalın taraftan bıçağın ucuyla çok dibe gelmeden elimizi tavuk göğsünün üzerinde bastırarak bu şekilde tam ortasına da ayarlayabilirsiniz. Keselim. Böyle gördüğünüz gibi içi açılmış olacak, dibi bütün. Şimdi üzerinin baharatını hazırlayalım. Bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı tuz ve bir tatlı kaşığı da kırmızı toz biberi karıştıralım. Tavuk göğüslerinin üstlerine, iç kısımlarına hazırladığımız baharat karışımını ekelim. Elbette bu işlemi daha öncesinden de yapıp tavuk göğsünü buzdolabında üzeri streç filmle kapalı şekilde bekletebilirsiniz, dinlendirebilirsiniz. Dediğim gibi arada bir soğanı karıştırmayı ihmal etmeyelim.
Arzu ederseniz bir miktar kavurduktan sonra soğanı içine bir yemek kaşığı kadar soya sosu da ilave edebilirsiniz. Hem karamelize olmasını sağlıyor hem de çok güzel bir lezzet veriyor. Evde varsa ekleyin, yoksa eklemeseniz de olur elbette. Bu aşamada biraz artık soğanlar iyice yumuşadılar, renkleri yavaş yavaş dönmeye başladılar ve ben ocağın ateşini yükselttim ve yüksek ateşte sürekli başında bekleyip karıştırarak karamelize oluncaya kadar kavurdum. Burada biraz cheddar peyniri rendesi ve biraz da gouda peyniri, kaşar peyniri rendesi var. İkisini karıştırıyorum. Sırf kaşarla da elbette yapabilirsiniz. Soğan kavrulduktan sonra, karamelize olduktan sonra artık tavuk göğüslerinin içine yerleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi tavuk göğsünün arasını açarak içine bir miktar, 1,5 yemek kaşığı kadar karamelize soğandan koyuyoruz. Bir tutam da peynir koyduktan sonra bir kürdanla uç kısımlarını bu şekilde tutturalım. Böylece içindeki harç dışarıya akmamış olacak. Soğanın tabii ki bir miktarı artacak. Artması için fazla yaptık. Tüm tavuk göğüslerini doldurduktan, hazırladıktan sonra kalan miktara bir su bardağı tavuk suyu ilave edelim. Ve şöyle sadece bir taşım diyebileceğim kaynamaya başlayıncaya kadar ocakta tutalım. Sonrasında bir fırın tepsisine hazırladığımız bu soğanlı tavuk sulu karışımı dökelim. Yine soğanları kavurduğumuz tavaya bir yemek kaşığı zeytinyağı, 1-2 yemek kaşığı zeytinyağı ekleyin. Benim yağım sade yağ olduğu için, yanmayan bir yağ olduğu için kullanıyorum. Ondan da sadece erimiş vaziyette 2 yemek kaşığı koydum gördüğünüz gibi. Tereyağı ekleyebilirsiniz ama tereyağını tavukları kızarttıktan sonra son indirmenize yakın ekleyebilirsiniz. Eğer kızartırken tereyağı kullanırsanız tereyağı yanacağı için içindeki maddeler çok kötü bir görüntü sağlar. O yüzden zeytinyağı veya sıvı yağ kullanmanızı tavsiye ederim. Artık hangisini kullanıyorsanız, ama zeytinyağı çok daha lezzetli olur.
Arkalı önlü kızarttıktan sonra görmüş olduğunuz şekilde tepsiye alalım. Üzerine bir miktar dağ kekiği serptim. Biraz da kurutulmuş, kendi hazırladığım, kendi bahçemde yetiştirdiğim taze sarımsaklar vardı. Onları doğrayıp kurutmuştum. Onlardan serptim üzerine ve karamelize soğanlardan da biraz böyle tavukların üzerine koydum gördüğünüz gibi ve 200 dereceye ısıttığım fırında 15 dakika sadece pişirdim. 15 dakika sonra kalan peynirden biraz da tavuk göğüslerinin üzerine serpip bir 5 dakika daha fırını kapattım ve o şekilde fırında bıraktım. Daha sonrasında çıkardım gördüğünüz gibi ve enfes bir görüntü, enfes bir lezzet gerçekten. Çok kolay, dediğim gibi sadece soğan, tavuk göğsü ve biraz peynire ihtiyacınız var. Bu kadar, sadece 3 malzeme ve harika bir, farklı bir tavuk göğsü yiyeceksiniz. Üstelik de yumuşacık, öyle sertleşmemiş çok güzel bir tavuk yemeği olacak. Yanına pilav, bulgur pilavı, pirinç pilavı, makarna, patates kızartması, patates püresi veya sadece bir salatayla mükemmel bir yemek. Mesela diyet yapıyorsanız da bu yemeği gerçekten yiyebilirsiniz. Diyetinize uygundur. Öğle yemeğinde yiyebilirsiniz. Görüyorsunuz içindeki peynirleri de hafif böyle erimişler, sünerek akıyorlar içinde karamelize soğan. Öyle bir lezzet veriyor ki anlatamam size. Gerçekten mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için ayrıca. Bir başka güzel tarifimde yeniden görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın. Lütfen abone olmayı, zile açmayı ve tümü seçeneğini seçmeyi unutmayın ki bu şekilde videolarımdan düzenli olarak her gün haberdar olabilin. Ayrıca paylaş butonuna tıklayarak videolarımı paylaşın lütfen. Allah'a emanet olun.